أنا مسلم.
Emrettiği şeylere tabi olmamayı anlatırken mesela ayet-i kerime Maide suresi 49. ayet-i kerime وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَاحْذَرْهُمْ اَنْ يَفْتِنُوكَ عَنْ بَعْدِ مَا أَنْزَلَ اللّٰهِ. Sakın ha sakın onların hevalarına, cehaletlerine tabi olma. Onlardan sakın ki seni dininde fitneye düşürüp de Allah'ın indirdiğinden bir kısmından seni saptırmasınlar. Siz şimdi arz edersiniz tevhidi insanlara, arz edersiniz, anlatırsınız, sizle pazarlık yaparlar. Bütün müşriklerin peygamberlerle yaptıkları gibi. Hepsi dediler ki şunları biraz değiştir kabul edelim. Şurayı şurayı kırp kabul edelim. Demiyorlar mı? Anlatıyoruz. Ya hoca ne anlatıyorsan hak. Eyvallah. Sonra ya bir de şu şu olmasa. Ya kardeş dini ben koymuyorum ki. Yani senin paranı toplayıp seni cennete koymak büyük cemaatlerin yaptığı gibi benim için de basit bir şey. Niye hakkı anlatıp milleti kendime düşman edeyim ki? Eğer akılla hareket edeceksem, hevayla hareket edeceksem sana derim ki kardeş sen de Müslümansın, cennetin ortasındasın, hem de 6. kattan köşkün var. Ne güzel işte. Bir de paranı, zekatını getirir bırakırsın yılın belli dönemlerinde buraya. Biz de o parayı batılla yeriz. Herkes gül gibi geçinir gider. Ama hakkı anlattığın zaman insanların hayatlarında değişikliğe sebep olacak, insanların hayatlarını değiştirecek bazı şeyler getireceksin. Çünkü Allah bunu istiyor insanlardan. O yüzden peygamber de davet yaparken, bütün peygamberler ve onların yoluna tabi olanlar davet yaparken insanlar hep ne istediler onlardan? Allah'ın indirdiğinin bir kısmını değiştirmesini istediler. Bütün şeriatı kabul ediyoruz da ya bu el kesmek kardeş şimdi bu dönemde millete nasıl anlatacağız? Yok kardeşim, Allah فَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا اَيْدِيَهُمَا bitmiş. Allah diyor ki hırsız erkek ve kadının elini kesin. Bitti. Dinin pazarlığı olmaz, inancın pazarlığı olmaz. Özgürsün, İstersen ataist ol. Özgürsün, hristiyan ol. Özgürsün, Yahudi ol. Özgürsün ya iman etme de hiçbir şeye inanmıyorum yani. Budistim de Hinduların saçma sapan öküze, fareye, maymuna tapan dinlerine gir. Ama sakın Müslüman oldum deme. Müslüman oldum dersen o zaman artık seçme hakkını Allah'a bırakıyorsun. Boynundaki ipi Allah'a uzatıyorsun. Allah senin adına seçiyor, Allah senin adına seviyor, Allah senin adına sevmiyor, Allah senin adına düşman koyuyor önüne, Allah senin adına dost koyuyor. Dostu sevmeyebilirsin, düşmanı seviyor olabilirsin tabii sebeplerden. Yakınındır, akrabandır, kafan uyuşuyordur, güzel ortak vasıfların vardır. Ama sana dostu ve düşmanı belirleyen kimdir? Allah. Sen iman ettiysen Celle Celaluhu'nun seçtiğinin dışında bir tercihin yok. O yüzden diyor eğer Allah ve Resulü Ahzab suresinde bir şeye karar verir hükmederseler mümin erkek ve mümin kadının seçme hakkı yoktur. O demokratik sistemlerde arkadaş seçme seçilme hakkı. Allah diyor ki bak Allah ve Resulü bir şey hükmettiği zaman mümin erkek ve mümin kadının seçme hakkı yok. Apaçık ifade Kur'an-ı Kerim'den.
Allah bana demişse süt siyah, gözün beyaz da görse o siyahtır ki Allah akılla çelişen bir şey söylemez. Ama bazen akıl idrak etmeyebilir. Mesela bir sanatta ustasınız, bir işte ustasınız, bir sanatta siz çok iyi yapıyorsunuz. Acemi bir çırağınız var, çırak ustaya akıl veriyor. Ya usta şurayı böyle yapsak olmaz mı? Yavrum, evladım, onu öyle yaparsak bak bu parça uyuşmaz birbirine, uymaz. Adam anlamıyor, görmemiş ki, tecrübesi yok ki, o kadar bilgisi yok ki bu adamın. O kadar derin anlayışı yok ki bu sanatta, doğru mu? Şimdi kulların Allah'ın emirlerini, Allah'ın bilgilerini ve gönderdikleri mesajları değerlendirmeleri ve yargılamaları bu kadar komiktir işte. Niye? Akıl bazen bazı hakikatleri idrak etmeyebilir. Her zaman ömrünüz boyunca ölene kadar söylediğiniz bir kelime vardır. Şimdi anladım. Önceden de aynı şeydi yani. Niye şimdi anladın? Bir şeyler öğrendin, bir şeyler kafana doldu. Gerek tecrübe, gerek ilim adına, yani buna benzer dış envanterlerden ve diyorsun ki şimdi anladım. Şimdi anladım demenin sebebi dediğimiz gibi Allah Azze ve Celle'nin bize bir anda her şeyi anlamak gibi bir kabiliyet vermeyişindendir. Bazen bazı şeyler vardır hemen anlaşılabilir. Zararı veya faydası bazen de anlaşılmayabilir. İnternet yani. Fayda diye yaydılar, sonra engellemek zorunda kalıyorlar. Niye? Kişisel haklara tecavüz ediyor. Demek ki bak akıl bir şeyi maslahat görebilir ama onda mefsedet olabilir. Yani akıl bir şeyi hayır görebilir.